Ortaya hepsini getirin. Çabuk. Getir. Getir dedim. Çabuk. Yürü. Hepsini ortaya. Yürü çabuk. Daha çabuk.
Bir saniye. Ben de sizlerle geliyorum.
Ama efendim.
Benim de bir asker olduğumu unuttunuz komutan. Bir at getirin bana.
Kaymakam Bey duydunuz. Çabuk.
Kaymakam Bey! Namık?
Konuşmamız lazım.
Şimdi olmaz Mustafa, çok önemli işim var.
Dinlemelisin, bu da önemli. Çetecilerin saklandığı yeri biliyorum.
Biz de biliyoruz.
Siz de mi?
Hı hı.
Kim söyledi?
Onu söyleyemem, söz verdim. Şimdi oraya gidiyoruz Mustafa. Hakkını helal et kardeşim.
Merak etme. Yalnız olmayacaksınız.
Atınız hazır Kaymakam Bey.